Merhaba sevgili çocuklar, çıkarma işlemi problemleriyle birlikteyiz. Birinci sorudan başlıyorum. Bir mağazada 212 tane oyuncak vardır. Birinci müşteri 18 oyuncak, ikinci müşteri ise birinci müşterinin 3 eksiği kadar oyuncak almıştır. Mağazada son durumda kaç oyuncak kalmıştır? Şimdi birinci müşteri 18 oyuncak, ikinci müşteri ondan 3 oyuncak eksik almış. O zaman ikinci müşteriyi bir hesaplayalım. 18'den 3 çıkaralım. 8'den 3 çıktı. 5 kalır. Biri de aşağıya indirdik. İkinci müşteri 15 oyuncak almış. Birinci müşterinin aldığı oyuncakla ikinciyi toplayalım. 8, 5 daha 13, 13'ün 3 elde var 1, 1, 1 daha 2, 1 daha 3. Demek ki 33 oyuncak satılmış. Bakalım ne kadar oyuncak kalmış mağazada. 212'den 33'ü çıkaralım. 2'den 3 çıkmaz. Onluklara gideriz. 12'den 3 çıktı. 9 kalır. 0'dan da 3 çıkmaz. Yüzlüklere gideriz. Burası onluklar artık 10 oldu. 10'dan 3 çıktı. 7 kalır. 1 de aşağıya. Demek ki 179 oyuncak kalmış. Bir çıkarma işleminde eksilen 164'tür. Çıkan ise eksilenin 45 eksiğidir. Bu çıkarma işlemindeki fark kaçtır? Şimdi bakalım, çıkan eksilenin 45 eksiğiymiş. Yani önce çıkanı bulalım. 164'ten 45'i çıkaralım. 4'ten 5 çıkmaz. Komşuya gideriz. Burası 5 kaldı. Burası oldu 14. 14'ten 5 çıktı 9 kalır. 5'ten 4 çıktı 1 kalır. 1 de aşağıya. 119 demek ki bu neydi? Çıkan. Şimdi farkı bulmak için fark demek eksilenden çıkanı çıkaracağız. Yani 164'ten 119'u çıkaracağız. 4'ten 9 çıkmaz. Onluklara gideriz. 5 kalır. Şimdi 14'ten 9 çıktı 5. Onluklarda 5 kalmıştı. 5'ten 1 çıktı 4. 1'den de 1 çıktı 0. Demek ki fark kaçmış? 45. Üçüncü soruya bakalım. 487 sayısının onlar basamağı 2 azaltılıp birler basamağı 5 artırılıyor. Oluşan sayının 151 eksiği kaç eder? Şimdi 487 sayısının önce onlar basamağını azalttığımızda yeni sayı 2 azalttığımızda 467 olacak. Şimdi birler basamağını 5 artıralım. 467 ile 467 ile 5'i toplayalım. 7, 5 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 6, 1 daha 7, 4 de aşağıya. Yeni sayı 472. Şimdi bunun 151 eksiği, yani 472'nin 151 eksiğini bulalım. 2'den 1 çıktı 1 kalır. 7'den 5 çıktı 2 kalır. 4'ten 1 çıktı 3 kalır. Demek ki 321'miş.
Bir fırında 197 ekmek pişirilmiştir. Sabah ekmeklerin 67 tanesi, öğlen 40 tanesi, akşam ise sabah satılanların 24 eksiği kadar ekmek satılmıştır. Satılmayan ekmek sayısı kaçtır? Şimdi sabah 67, öğlen 40, akşam ise sabah satılanların 24 eksiği. Önce şu akşamı bir bulalım. Sabahkilerin 67'nin 24 eksiği kadar satılmış. Yani eksiği dediği için çıkarma işlemi yapacağız. 7'den 4 çıktı 3 kalır. 6'dan 2 çıktı 4 kalır. Şimdi bütün satılanları hesaplayalım. 67 sabah, öğlen 40, akşam da 43 bulduk. Toplayalım şimdi bütün satılanları. 7, 3 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 6, 4 daha 10, 4 daha 14, 1 de elde 15. Demek ki 150 ekmek satıldı. Ama bize diyor ki satılmayan ekmeği sorduğu için 197'den 150'yi de çıkaracağız. 7'den 0 çıktı 7, 9'dan 5 çıktı 4, 1'den 1 çıktı 0. Demek ki satılmayan 47 evet ekmek kaldı. Bir otoparkta kırmızı ve beyaz olmak üzere toplam 175 tane araç vardır. Bu araçların 59 tanesi kırmızı olduğuna göre beyaz araçların sayısı kaçtır? Evet, kırmızılarla beyazların toplamı 175 olduğuna göre 59 kırmızıyı içinden ayırıp çıkaracağız. Geriye kalanlar beyazlar olur. 5'ten 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası kaldı 6 onluklar. Burada artık 15. 15'ten 9 çıktı 6. 6'dan 5 çıktı 1. 1 de aşağıya indirdik. Demek ki beyazların sayısı 116'ymış. Okul gezisine gitmek için 200 öğrenci başvuruyor. Başvuranların 20 tanesinin ailesi izin vermiyor. 37 tanesi rahatsızlanıyor. Geriye kalanlar geziye gidiyor. Geziye giden kaç kişidir? Önce şu ailesi izin vermeyenler 20, bir de rahatsızlananlar 37'yi bir toplayalım. Bunlar gidemediler çünkü geziye. 3, 2 daha 5. Geziye toplam 200 kişi gidecekti. 57'yi o zaman gidemeyenleri çıkaralım. Şimdi 0'dan 7 çıkmaz. Gittik onluklara. Onluklarda da yok. O zaman gidiyoruz. Onluklar yüzlüklere gidecek. Biz direkt yüzlüklere gitmiyoruz. Şimdi bir yüzlük kaldı. Burası oldu 10. Evet, şimdi birlikler onluklardan bir tane isteyince kendisi 9 kalacak. Artık birlikler 10. 10'dan 7 çıktı 3. 9'dan da 5 çıktı 4. Bir de aşağıya, demek 143 kişi varmış geziye giden. Fatma 457 sayfalık kitabın birinci gün 120 sayfasını, ikinci gün 95 sayfasını okumuştur. Fatma'nın kitapta okumadığı kaç sayfa kalmıştır? O zaman biz de ne yapacağız? Önce okuduklarını bir araya getirelim, bir birleştirelim bakalım. Birinci gün ve ikinci günü 5 0 daha 5, 9 2 daha 11, 11'in 1 elde var. 1, 1, 1 daha 2. Demek ki 215 sayfa okumuş. Ama kitap 457 sayfa. O zaman 215'i çıkarırız. Okuduklarımızı çıkarırız. 7'den 5 çıktı 2, 5'ten 1 çıktı 4, 4'ten 2 çıktı 2. Demek ki ne kalmış? Okumadı 242 sayfa kalmış. Ali cebindeki 825 liranın 225 lirasıyla faturaları ödüyor. Kalan parasının 138 lirasını alışveriş için harcadığına göre Ali'nin cebinde ne kadar para kalmıştır? Şimdi 825'in 225'i ile faturaları ödeyelim. 5'ten 5 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0, 8'den de 2 çıktı 6. Şimdi 600 lira kaldı ya, bununla da 138 lirasıyla da alışveriş yapalım. Bakalım ne kadar paramız kalıyor. Evet, 0'dan 8 çıkmaz. Onluklarda da yok. Yüzlüklere gidiyoruz. Burası artık yüzlükler 5 oldu. Onluklar buraya bir yüzlük geldiğinde 10 olur. Şimdi artık birliklere verecek bir tanesini. Kendi 9 kalacak. Birliklere artık 10 oldu. 10'dan 8 çıktığında 2 kalır. 9'dan da 3 çıktığında 6 kalır. 5'ten de 1 çıktığında 4 kalır. Demek ki 462 cebinde kalan parası. Şimdi 9. soruya bakalım. 9, 6, 2 ve 0 rakamlarını birer kez kullanarak oluşturan en büyük 3 basamaklı sayı ile en küçük 3 basamaklı sayının farkı kaçtır? Şimdi 4 tane rakam verilmiş. Biz bunların 3'ünü kullanacağız. En büyüğünü yapabilmek için en büyüklerini seçelim. 9 yüzlüklere gelsin, 6 onluklara gelsin, 2 de birliklere gelsin. Şimdi en küçüğünü yapmak için de yüzlüklere 0 koyamayacağımıza göre en küçük olan 2'yi seçip yüzlüklere vereceğiz. Onluklara 0, birliklere de en küçük 6'yı verelim. Şimdi ikisinin farkını kaç diye soruyor. 2'den 6 çıkmaz. Onluklara gideriz. Onluklardan bir onluk aldık. Burası 5 kaldı. Evet, artık 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Şimdi 5'ten 0 çıktı. 5 kaldı. 9'dan da 2 çıktı. 7, demek ki 756. Şimdi 10. soruya bakalım. 6 yüzlük, 4 onluk, 3 birlikten oluşan sayıdan 5 yüzlük, 8 birlikten oluşan sayı çıkarılırsa sonuç kaç olur? Şimdi 6 yüzlük, 5 onluk, 3 birlik demek 643 demek. 5 yüzlük, 8 birlik ne demek? 508 demek. Çıkaralım. 3'ten birliklerden başlıyoruz çıkarmaya. 3'ten 8 çıkmaz. Onluklara gideriz. Bir onluk aldık. Burası 13 oldu. 13'ten 8 çıkarsa 5 kalır. 3'ten de 0 çıktı. 3 kalır. 6'dan da 5 çıktı. 1. Demek ki 135.
İki doğal sayının toplamı 227'dir. Birinci sayı iki basamaklı en büyük, iki basamaklı en büyük doğal sayı olduğuna göre ikinci sayı kaçtır? Şimdi 227'den iki sayıyı toplamışlar, 227 etmiş. Bunlardan bir tanesi iki basamaklı en büyük sayıymış. İki basamaklı en büyük sayı 99'dur. Çıkaralım. Geriye kalan diğer sayıyı bulalım. 7'den 9 çıkmaz. Onluklara gideriz. Bir onluk alırız. Burada 1 kaldı. Burası da artık 7'nin üzerine bir 10 kattığımız için 17 oldu. 17'den 9 çıktı. 8 kalır. 1'den de 9 çıkmaz. Yüzlüklere gideriz. Yüzlükler 1 kaldı. Burası 11 oldu. 11'den de 9 çıktı. 2 kaldı. Bir de aşağı indirdik. 128'miş. Bir trene 528 yolcu bilet aldı. 85 yolcu treni kaçırdı. İlk durakta 45, ikinci durakta da 76 kişi trenden indi. Trende kalan yolcular kaç kişidir? Şimdi 528 yolcu bileti alıyor ama 85'i bunların treni kaçırıyor. İlk durakta 45'i iniyor. Diğer durakta da 76'sı iniyor. Şimdi inenleri, kaçıranları bir toplayalım. 5, 5 daha 10, 6 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 8, 1 daha 9, 4 daha 13, 7 daha 20. Demek ki 206 kişi bu trende yok artık. Neydi toplam bilet alan kişi sayısı? 528'di. 206'yı o zaman çıkaralım. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 2'den 0 çıktı, 2 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Demek ki trende kalan yolcular 322'ymiş. Evet, görüşmek üzere çocuklar. Bay bay.